Canım kardeşim.
Aramıza hoş geldin kardeş.
Sevgili kardeşimiz. Biz Müge ile Mine ablalarınız.
Meow.
Bir de Mıncır var.
Mıncır'ın kedi olduğunu yaz. Aslanlarla akraba. Kuyruğu var, kulakları var. Bıyığı da var.
Mıncır bir kedi. Çok tembeldir.
Annemi de yaz.
Annemiz Lale çok iyi yemek yapar.
Babamın çok komik olduğunu da yaz.
Babam hep bizimle oynar, güldürür.
Onunla oyun oynamak için sabırsızlandığımızı da yaz.
Seninle evcilik oynayacağız.
Saçlarını örüp kurdele de takarız. <laughs> Hepsini yazdın mı?
Yazdım. Bence kardeşimize mektup göndermek çok iyi bir fikir. Kardeşimiz gelmeden önce bizi tanımış olacak.
Benim söylediklerimi yazmadılar. Bebeğin bıyıklarımı çekmesini istemiyorum. Ha bir de üstüme binip gezmeye de kalkışmasın. Ben at değilim, kediyim.
Öpücük de koyalım.
İyi fikir. Adres olarak ne yazacağız?
Bence Mine ile Müge'nin küçük kardeşi yazarsan ona ulaşır.
Böyle kardeşimize gideceğine emin misin?
Küçük kardeşimiz diye yazdık ya zarfın üstüne. Gider tabii ki.
Kime el sallıyorsunuz öyle?
Balonlara.
Balon mu?
Kardeşimize mektup yazdık. Seni, babamı, hatta Mıncır'ı bile anlattık.
Sonra da balonla ona gönderdik.
Çok düşüncelisiniz çocuklar. Umarım mektup eline ulaşır. Hadi bakalım içeri.
Kardeşimizin ismine hala karar veremedik.
Bu görevi size vermiştik.
Kardeşinizin ismini siz önereceksiniz.
Evet ama biz de karar veremedik.
Ben diyorum ki Metin, Doğan veya Alper olsun.
Bence Mustafa, Can, Alkan olsun.
Hepsi olabilir ama bir tanesinde karar verin.
Bizim ismimize uygun bir isim olmalı. Müge, Mine, Lale gibi.
Kafiyesi uyumlu yani.
Müge, Mine, Nane.
<laughs> Nane diye isim olur mu hiç?
Müge, Mine, hmm, Hale.
Hmm, Hale olur da ama kız ismi.
O da doğru. Hmm. Ay ne zormuş.
Ben buldum galiba. Evet evet bu olur. Müge, Mine ve Mete.
Mete.
Mete!
Mete!
Çok güzel, manası da güzel.
Mete ne demek peki?
Ee, şey, Mete Büyük Türk Hun İmparatoru'nun adı.
Meteciğim hadi gel oynayalım.
Mete, annem çağırıyor. Mete, Mıncır nerede?
Kardeşinizin ismi Mete.
Aa ne güzel. Çok süslü. Kardeşimiz çok şanslı.
Bebekken bizim de böyle yatağımız varmış.
Nereden biliyorsun?
Fotoğraflardan hatırlasana.
Hmm, evet ya, hatırlar gibi oldum.
O yatak senin değil ki. Niye çıkıyorsun?
Kardeşimin yatağı ne kadar rahat kontrol etmek istedim.
Sen yatağa sığamadın.
Bizimkilerin hiç sesi soluğu çıkmıyor.
Odalarında oyun oynuyorlardır. Mıncır da ortalıkta yok. Ne okuyorsun?
Çok güzel bir kitap, Anne ve Bebek. Bilgilerimi tazeliyorum.
Ne gerek var? Sen bana sor, ben sana anlatırım.
Sağ ol Galip'cim, gerekirse sorarım sana.
Öyle deme karıcığım. İki tane çocuk büyütürken hep ben senin yanında değil miydim? Bilirsin ki bebeklerin gazını çıkartma üzerine uzmanımdır.
Mine ama o senin değil ki. Çıkar çabuk.
Bakıyorum sadece.
Hiçbir şeye dokunmayacaktın, söz vermiştin. Biz sadece kardeşimizin eşyalarına bakmak için geldik. Ellemek yok.
Tamam tamam. Canım da birdenbire biberondan süt içmek istedi. Ilık bir süt ne güzel olurdu.
Ne oluyor burada Mine? Aa, ne bu hal? Kızım ne oldu sana böyle?
Mine'nin canı biberonla süt içmek istedi.
Tamam artık, odamıza dönelim.
Aa bak ne de güzel. Kardeşim çok şanslı.
Binmeyeceksin değil mi?
Acaba rahat mı diye bir kontrol etsem?
Canım kardeşim, bebek arabası kardeşimizin.
Biz de bebektik. Annemiz babamız bizi bebek arabasıyla dolaştırırdı. Birdenbire aklıma geldi.
Kardeşimi ben dolaştıracağım.
Annemler izin verirse dolaştırırsın.
Çarşıya, okula, ormana ben götüreceğim.
Bebek yerine beni gezdirebilirsiniz. Benim hiç bebek arabam olmadı. Bebek arabam olmadığı için kimse beni bebek arabasında gezdirmedi.
Pişik için pudra tamam. Çocuk bezi tamam. Bebek arabası tamam. Doğuma geç kalmamak için bir helikopter mi kiralasaydık?
Abartma Galip. Hadi yatalım artık.
Hayatım kar yağar, yağmur yağar, trafik kötü olur. Bebek bu beklemez ki. Seni hızla hastaneye yetiştirmem lazım.
Ay, her şeyi abartma huyundan asla vazgeçmeyecek misin? Yat uyu hadi. Çocukları da uyandıracaksın.
Çabuk bebek geliyor. İtfaiyeyi arayın. Uçağı hazırlayın. Her şey hazır mı? Bir şey unutmayalım. Valizler, valizler nerede? Yukarıda mı? Lale? Lale nerede? Bekle Lale, geliyorum.
Galip sakin ol. Heyecan yapma.
Sakinim ben. Polisi aradınız mı? Herkes paraşütünü taktı mı? Uçağın motorları çalışsın. Şey, ben ne diyorum? Arabanın anahtarı nerede? Ben kimim? <laughs>
Zamanı geldi çocuklar. Kardeşiniz geliyor.
Bu saatte mi? Sabah bile olmadı.
Biliyorum tatlım ama yapacak bir şey yok. Biz gelene kadar Burcu ablanız size bakacak. Yaramazlık yok.
İnşallah geç kalmayız. Hadi Lale hadi. Ben hemen Burcu'yu arayayım gelsin.
Sizi çok seviyorum çocuklar. Evimi ve çocuklarımı çok özlediğimi şimdi daha iyi anladım.
Çocuklar da merak etmişlerdir.
Kim bilir kardeşlerini nasıl da merak ediyorlardır. Dur ben çalayım kapıyı.
Üç demeden kapıyı açacaklarına eminim. Bir, iki...
Nerede nerede?
Nerede? Nerede kardeşimiz?
Kardeşimiz nerede?
Nerede?
Yavaş çocuklar.
İzin verin de içeri girelim.
Çocuklar, siz ne yaptınız böyle? Çok güzel, çok şeker.
Yani ne desem ki?
Hiç böyle bir karşılama beklemiyordum.
Siz hastanedeyken Burcu ablanın yardımıyla evi süsledik.
Kardeşimiz ve annemizi çok güzel karşılayalım dedik.
O yazıları ben astım. Balonları da ben şişirdim. Hoş geldin anne.
Hoş geldin anne. Hoş geldin kardeş.
Hoş geldin kardeş.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Hey!
Galip, ben daha fazla tutamayacağım. <laughs> Çok duygulandım.
Duygulanmamak elde değil.
Kardeşimi görmek istiyorum.
Ben de ben de. Çok şeker.
Hii, çok tatlı. Bak bize bakıyor. Güldü.
Çok komik ama.
Minnacık ama. <laughs> Bak bak gülüyor. <laughs>